Öncelikle sizleri bir kısaca tanıyalım. Sonrasında detaylarımızı öğreneceğiz.
Antalya Kaş doğumlu. Ee, kırk senenin üzerinde bu meslekle uğraşan birisiyim.
kırk sene.
Evet, çocukluktan on üç yaşında başladım.
Çok güzel. Burası ne zamandır var peki?
Burası e, dördüncü yıla giriyor.
Çok güzel.
E, Kahvaltıyla başlıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra öğle yemeklerimiz. Bizde dondurma, waffle çeşitlerimiz bulunmaktadır. Gözleme çeşitlerimiz bulunmaktadır.
Bakacağım tadına şimdi.
Ve misafirlerimizin e, sıkılmayacağı bir yerdir.
Evet.
Burası yani dinlendikleri bir yerdir. Köşklerimiz de dahil.
Evet.
Yani iki yüz kişiye burada bir anda hizmet verebilmek kapasitesine sahip bir yeri burası.
Çok da geniş aynı zamanda. Kaç kişilik bir kapasitemiz var burada Erdoğan amca?
E, maksimum yüz elli kişilik.
Çok geniş bir mekan ama burası.
Yani evet.
Peki hepsini burada siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Ya e, aile işletmesi olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Birkaç takviye eleman alarak aile
Kaç kişilik bir ekibimiz var peki?
Şu an beş kişilik.
Çok güzel.
Yani.
Ve bu kadar büyük bir mekanda aslında şunu da söylemek istiyorum sevgili seyirciler. Bu güzel kahvaltı masamızı bize Erdoğan Bey kendisi hazırladı. Yani başta da o yüzden şunu söylemek istedim. Tek kişilik dev bir kadrosunuz aslında siz burada.
Evet.
Bu yoğunluğa peki siz nasıl yetişiyorsunuz?
Ee, yani çalışma, azim, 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 azim.
Severek, işini severek yapmak. İçecek çeşitlerimiz nelerdir? Şimdi önümüzde bizim portakal suyumuz, e, çayımız da mevcut. Onun haricinde biz buraya geldiğimiz zaman neler içebiliyoruz? İçecek menümüzden de biraz bahsedelim.
Ee, çay, limonata, portakal suyu, el yapımı ayran.
El yapımı. Kendiniz yapıyorsunuz onları da.
Evet.
Çok güzel.
Diğer işte soğuk içecekler mevcut, devam ediyor sırasıyla.
Hepsi bulunuyor. Peki şimdi Erdoğan Bey, size şu soruyu yöneltmek istiyorum. Aslında yiyecek içecek dediğimiz zaman en çok bizim burada hijyen unsurlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü aynı zamanda sağlığa da değinmiş oluyoruz. Biz hijyen unsurlarından nelere dikkat ediyoruz?
Yani kullandığımız malzemenin temiz olması, hijyen olması, yani kalitede önem şaşmamamız.
Hı hı. Tabii ki. Peki buranın ilaçlaması ne kadar sıklıkla yapılıyor? Çok güzel bir alan aslında ama malum.
Burası haftalık, haftalık ilaçlama yapılıyor efendim.
Çok güzel.
Çünkü yeşil alan burası. Doğayla iç içeyiz.
Çok güzel.
Yani kuşundan, böceğinden her şeyi mevcut bu. Yani mutlaka.
Çok güzel. Peki şunu da sormak istiyorum. Burada bizim yiyeceklerimiz, içeceklerimiz günlük taze olarak mı çıkıyor?
Mutlaka ki taze temin ediliyor.
Kendiniz ellerinizle yapıyorsunuz zaten. Bunun da yapılışına biz de şahit olduk zaten. Sizler de görmüş olacaksınız ekranda bunları birazdan. Şunu soralım şimdi. Çok güzel bir mekan. Yiyeceklerimiz, içeceklerimiz çok güzel. Hızlı servisimiz de var. Şunu sormak istiyorum. Şimdi ekran başındaki bizleri izleyen yurt içinden, yurt dışından izleyicilerimiz burayı görüp buraya gelmek isteyecekler. Bizim açık adresimiz nedir?
Mutlaka bekleriz. Ee, Kalkan beldesinde İstanbul yolu üzeri, Üzümlü yolu üzeri daha çok derler bize. İstanbul'lar burada meşhurdur. İstanbul'a varmadan öz mevkiindeyiz.
Yani Kalkan merkeze iki kilometre mesafedeyiz.
Yakın.
Çok değil yani, iki kilometreye.
Peki sosyal medyadan izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse hangi sosyal mecralardan ulaşabiliyorlar?
Facebook hesabımızdan ulaşabilirler. Mola Kafe dediği an, Mola Kafe dedikleri an e, bize ulaşabiliyorlar.
Kullanıcı adımız ne? Çok güzel. Yani ulaşımımız da kolay olmuş oluyor. Peki sizlere de şunu da sormak istiyorum. Son olarak sevgili seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey varsa onları da alıp iletmiş olalım sizler için.
İnşallah. İnşallah gelip de mekanımıza uğramalarını tavsiye ederim. En içtenlikle.
Neyinizi yesinler buraya gelip?
Yani kahvaltımızdan, tut gözlememizden, dondurmamızdan, waffle'ımızdan her şeyiyle burada ağırlamak isteriz.
Neleri övüyoruz biz burada? Yani Mola Kafe'yi Mola Kafe yapan aslında bizim burada el yapımı olan gözlemelerimiz, hizmetlerimiz, sizlerin kibarlığı, güler yüzünüz olmuş oluyor.
Hizmetler. Hizmetlerimiz. Mutlaka, memnuniyetle.
O zaman bizler de bekliyoruz.
Memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Evet sevgili seyirciler, dediğimiz gibi tatilinizin yorgunluğunu atmak istiyorsanız, karnınızı doyurmak istiyorsanız ki zaten deniz çok acıktırıyor, bu da yakın mesafe olduğu için buraya gelip dinlenebiliyorsunuz. Güzel gözlemelerimizin tadına da bakmış olabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi yanında da çok güzel sunumlarımızı da getiriyor Erdoğan amca bizlere. Çayımız, içeceklerimiz, her şeyimiz mevcut. Bizler de sizi davetsiz misafir ekibi olarak buraya bekliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.